Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre Hoca. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizin konusu sözcükte yapı olacak. Sözcükte yapı ile ilgili bütün önemli noktaları örnekler üzerinden sizlere aktarmaya çalışacağım. Önce kök ve gövde kavramlarını, daha sonra ise Türkçe'de ekleri inceleyeceğiz. Şimdi dersimize başlayalım. Arkadaşlar önce kök kavramı üzerinde duracağız. Kök kelimenin anlamlı en küçük parçasıdır ve bu anlamlı en küçük parça kelimenin tamamı ile anlam ilişkisi içerisinde olmalıdır. Burası önemli. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Işıklar, adımızı, yolcu, listesine yazdırdık. Şimdi ışıklar sözcüğünün kökü ışımaktır. Işımaktan ışık ve daha sonra larler. Adımızı sözcüğünün kökü ad, yolcuda yol, listesine liste, yazdırdık ifadesinde ise kök yazmak. Dikkat ederseniz ışımak ve ışık, ad ve adımız, yol, yolcu, listesine liste, yazdırdık yazmak, kelime kökleri kelimenin tamamıyla anlam ilişkisi içerisinde. Bu noktaya dikkat edelim. Kök demek kelimenin anlamlı en küçük yapı parçası demek ve bu anlamlı en küçük yapı parçası kelimenin tamamıyla anlam ilişkisi içerisinde olmalı. Şimdi gövde kavramını inceleyelim birlikte. Arkadaşlar gövde kelimenin yapım eki almış halidir. Yani kelime bir tane yapım ekini aldıktan sonra artık gövde halindedir. Yalnız arkadaşlar bir soru tarzı var ki burada dikkatli olmamız gerekiyor. Onunla da ilgili notumuz burada yer alacak. Sorularda gövdeden türeyen kelime sorulduğunda en az iki yapım eki almış kelimeler aranmalıdır. Yani arkadaşlar kök bir tane yapım ekini aldıktan sonra gövde halindedir. Ama birden fazla yapım eki almışsa artık gövdeden türemiş durumdadır. Eğer soru size gövdeden türeyen kelimeyi soruyorsa en azından iki tane yapım eki aramalıyız. Şimdi kelimelerimizi inceleyelim. Durak kelimesinin kökü durmak, yorgunlukta yormak, birincilikte bir, elbiselikte elbise arkadaşlar kelimelerimizin kökleridir. Şimdi durmaktan durak olmuş bir tane yapım eki var. Öyleyse bu sözcüğümüz şu anda gövde halinde. Yormaktan yorgun, yorgundan yorgunluk arkadaşlar. Burada iki tane yapım eki var. Dolayısıyla gövdeden türemiş oldu bu sözcüğümüz. Birden birinci, birinciden birincilik yine iki tane yapım eki var. Gövdeden türedi. Elbiseden elbiselik bir tane yapım eki var. Dolayısıyla bu sözcüğümüz de gövde halinde. Yani bize gövdeden türeyen kelimeler sorulsaydı yorgunluk cevap olabilirdi, birincilik cevap olabilirdi.
Yine arkadaşlar bunun dışında durak ve elbiselik sözcükleri de gövde halindedir. Arkadaşlar şimdi kökle ilgili bazı kavramları inceleyeceğiz. İsim kök, fiil kök, sesteş kök, ortak kök nedir? Örnekler üzerinden anlatmaya çalışacağım. İsim kök demek makmek mastar ekini alamayan kökler demektir arkadaşlar. Yani kelimenin kökü makmek mastar ekini alamamalı. Bu durumda göz, yaş, şehir ve kök ifadeleri isim köktür arkadaşlar. Çünkü bu ifadeler makmek mastar ekini alamadıkları için isim kök olarak kabul edilecek. Peki makmek mastar ekini alsaydı ne olurdu? Bu durumda arkadaşlar kelimelerimiz fiil kökü olurdu. Biliyorsunuz makmek mastar ekini getirebildiğimiz sözcükler fiillerdir. Eğer kök halindeyse bunlara fiil kökü diyeceğiz ki sorularda bu sıklıkla bize sorulacak. Yani kökünün türü bakımından farklıdır, kökünün türü yönünden aynıdır şeklinde sorulduğunda makmek mastar ekini alıp alamadığına bakacağız. Şimdi kelimelerimizi inceleyelim. Gidiyorum sözcüğünün kökü gitmek, uyumuşlar ifadesinin kökü uyumak, suskunlukta susmak, alabilir de almak. Arkadaşlar bu dört ifade de makmek mastar ekini alabildiği için fiil köküdür. Şimdi gelelim sesteş köke. Sesteş kök demek yazılışları aynı, anlamları farklı olan kökler demektir. Burada anlamlar arasında herhangi bir ilgi olmamalı. Kelimeler isim kökü de olabilir, fiil kökü de olabilir. Bu önemli değil. Burada önemli olan anlamlar arasında herhangi bir ilginin, ilişkinin olmamasıdır arkadaşlar. Hemen örneklere bakıyoruz. Yüzündeki benler zamanla kayboldu. Buradaki ben ifadesi siyah nokta anlamındadır. Senin için bütün bunlara ben katlandım. Buradaki ben ifadesi ise arkadaşlar şahıs zamiridir. Anlamlar tamamen farklı olduğu için bunlar sesteş köktür. Devam edelim. Bu haftaki kır gezimiz çok güzel geçti. Buradaki kır ifadesi doğayla ilgili bir terimdir. Şu kır saçlı adamı tanıyor musun? Burada ise renk anlamı taşıyan bir kelimedir. Dolayısıyla anlamlar tamamen farklı olduğu için bunlar sesteş köklerdir. Sesteş köklere başka neyi örnek verebiliriz? Bakın yüz, gül, in, ara, düş, yağ, kaz gibi sözcükler yazılışları aynı, anlamları farklı olabilen sözcüklerdir. Tabii ki bu durum cümle içindeki kullanımlarına göre değişecek. Yani fiil olan yüzmek var arkadaşlar. İnsan yüzü anlamındaki yüz var. Yine çiçek olan gül, fiil olan gül. Mağara, yuva anlamındaki in, fiil olan in gibi. Burada dikkat ederseniz anlamlar arasında herhangi bir ilgi yok. Bu durumda karşımıza ne çıkacak? Sesteş kök olma durumu çıkacak. Şimdi arkadaşlar ortak kökü inceleyelim. Ortak kök nedir? Türkçe'de hem fiil hem isim kökü olarak kullanılabilen ve aralarında ilgi bulunan kelimelere ortak kök denir. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Kelimelerimiz arasında mutlaka ilgi bulunmalı.
Burada daha önce güven sorunu yaşamadık. Buradaki güven ifadesi isim köküdür. Dostlarına her zaman güvenmelisin. Buradaki güvenmek ise arkadaşlar fiil köküdür. Güven ve güvenmek arasında anlam ilgisi bulunduğu için ve kelimeler isim ve fiil kökü olarak kullanılabildiği için ortak köktür arkadaşlar. Çocuk ekşi limonu yiyince yüzünü buruşturdu. Buradaki ekşi isim kök. Dolaptaki yoğurt birkaç gün kalınca ekşimiş. Buradaki ise arkadaşlar fiil kök ve her ikisi arasında anlam ilişkisi bulunduğu için isim ve fiil kökü olarak kullanılabildikleri için ortak kök olarak yeniden değerlendirebileceğiz. Savaş, savaşmak, tat, tatmak, kuru, kurumak, boya, boyamak, damla, damlamak gibi sözcükler de ortak köklerdir. Yani kuru ekmekleri çöpe atmayın dediğimdeki kuru isim köküdür. Ekmekler dışarıda kalınca kurumuş dediğimde ise burada fiil olarak kullanıldı. Kuru ve kurumak arasında anlam ilişkisi bulunduğundan, buradaki bütün sözcüklerde böyle durumlar olduğundan arkadaşlar biz bu tür sözcükleri ortak kök olarak nitelendireceğiz. Arkadaşlar kökle ilgili söyleyeceklerimizi söyledik. Şimdi eklere değinelim. Türkçe'de ekleri biz ikiye ayırıyoruz. Çekim ekleri ve yapım ekleri. Sizlere önce çekim eklerini anlatacağım. Özelliklerine bakacağız ve Türkçedeki çekim eklerini inceleyeceğiz. Öncelikle eklendiği kelimede tür ve anlam değişikliğine sebep olmayacak bu ekler. Genelde yapım ekinden sonra kullanılacak ama bazı durumlarda yapım ekinden önce de gelebilir. Mesela masadaki dediğimde buradaki dade yapım ekinden önce geldi. Ya da annemsiz dediğimde buradaki m iyelik eki sızsiz yapım ekinden önce geldi. Yani önce kullanılan bazı durumlar da var ama genelde yapım ekinden sonra kullanıyoruz. Bazı istisna durumlarda yapım ekinden önce de kullanıldığı olur. Fiil ve isim çekim ekleri olmak üzere ikiye ayrılır. Ama buradaki en önemli maddemiz nedir arkadaşlar? Eklendiği kelimede tür ve anlam değişikliğine sebep olmayacak bu ekler. Peki Türkçe'de kullanılan çekim ekleri nelerdir? Bakalım. İkiye ayırıyoruz biz çekim eklerini. Öncelikle isim çekim eklerimiz var arkadaşlar. Bunlar hal ekleri, iyelik ekleri, çoğul ekleri ve tamlama ekleri. Fiil çekim eklerimiz ise kip ekleri, kişi yani şahıs ekleri ve ek fiil ekleri. Yani burada da basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapan ek fiilleri kastediyoruz. Şimdi isterseniz bu çekim eklerini kısaca inceleyelim. Arkadaşlar önce hal eklerine bakalım. Söylememiz gereken ilk şey hal eklerinin isim soylu sözcüklere gelebildiğidir. Yani fiillere hal ekleri gelemez, hal durum ekleri gelemez. İsmin 5 hali bulunur. Yalın, belirtme, yönelme, bulunma ve ayrılma. Yalın halde herhangi bir özel bir ek yok. Yalın hal demek kelimenin diğer hal eklerini almamış olması demektir. Yani başka bir ek alabilir, yapım eki alabilir ya da başka bir çekim eki alabilir. Eğer bir kelime burada gördüğümüz 4 hal ekinden birini almamışsa yalın haldedir. Şimdi belirtme hal ekini inceleyelim. Belirtme hal eki arkadaşlar I, I, U, Ü ekleridir.
Bu ekler eklendiği ismi belirtir, sahiplik anlamı katmaz. Özellikle bu ekleri üçüncü tekil iyelik ekleriyle karıştırmamak gerekiyor. Üçüncü tekil iyelik ekleri de I, I, U, Ü'dür. İyelik ekleri eklendiği sözcüğe sahiplik anlamı katarken belirtme hal eki ise sahiplik anlamı katmaz. Yani kitabı arabada unuttum dediğimde buradaki I, I arkadaşlar belirtme hal ekidir. Kitabı belirtiyor. Kitabın kime ait olduğunu bildirmiyor. Siparişi kargoya teslim ettim dediğimde ise buradaki I, I yine belirtme hal ekidir. Çünkü siparişin kime ya da neye ait olduğunu bildirmiyor. Yani sahiplik anlamı katmıyor. Özetleyecek olursak belirtme hal eki I, I, U, Ü. Üçüncü tekil iyelik ekiyle karıştırmıyoruz. İyelik ekleri sahiplik bildirir. Tamlanan ekidir. Arkadaşlar belirtme hal eki ise sahiplik bildirmez, ismi sadece belirtir. Şimdi gelelim yönelme hal ekine. Bu da AE olacak. Çocukları eve bıraktı. Buradaki E sözcüğü isme gelmiş ve yönelme hal ekidir. Elbiselerini dolaba yerleştir ifadesindeki AE yine arkadaşlar yönelme hal ekidir. Bulunma hal ekimiz DAD olacak. Çantamda yiyecek bir şeyler olacaktı. Nerede? Çantamda. Kitapta zor sorular var. Yine kitapta sözcüğündeki DAD bulunma hal ekidir. Tabi DAD Türkçe'de iki görevde kullanılabilir. Nedir bunlar? Bağlaç olan DAD ve hal eki olan, ek olan DAD. DAD'nin yapım eki olma durumu da söz konusu. Arkadaşlar eğer cümleden çıkaramıyorsak ya hal ekidir ya yapım ekidir. Ama cümleden çıkarabiliyorsak ayrı yazılacaktır ve bağlaçtır. Bu duruma dikkat edelim. Ayrılma halekimiz danden arkadaşlar. Sözünden dönmek sana yakışmadı. Sözünden ifadesindeki danden ayrılma halekidir. Sözlerinden kırıldığı anlaşılıyordu. Yine danden arkadaşlar burada ayrılma halekidir. Tabii dediğim gibi yeniden hatırlatmak gerekirse belirtme halekini iyelik ekiyle karıştırmıyoruz. Bulunma haleki da, de yapım eki olarak da kullanılabilir, bağlaç olarak da kullanılabilir. Ayrılma haleki dan, den cümleye neden sonuç anlamı katabilir arkadaşlar. Tamlayan eki ın, in yerine kullanılabilir. Yapım eki olarak kullanılabilir. Bu dersteki amacım sadece sizlere bu ekleri tanıtmak. Hal ekleriyle ilgili, iyelik ekleriyle ilgili detaylı derslerimiz de olacak. Şimdilik sadece bir temel oluşturma amacımız var. Şimdi gelelim iyelik eklerine. Az önce bahsi geçmişti. İyelik ekleri eklendiği ismin kime ya da neye ait olduğunu bildiren eklerdir. Yani isimlerin, isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onların sahiplerini, ait oldukları kişi veya varlıkları belirten eklerdir. Aynı zamanda isim tamlamalarında tamlanan ekidir. Yani sizin isim tamlaması bulduğunuz her yerde aslında ne var arkadaşlar? Bir iyelik eki var. İyelik eki arıyorsanız tamlama arayabilirsiniz. Tamlama arıyorsanız iyelik eklerini kontrol edebilirsiniz. Türkçe'de 6 tane iyelik eki var. Çünkü bir varlığın hani sahibi 6 kişi olabilir. Nedir bunlar? Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bu durumda da 6 tane iyelik eki karşımıza çıkacak.
Örnekler üzerinden incelemeye çalışalım. Defterim çantamda olduğu halde ıslanmış. Bakın benim defterim, çantam derken benim çantam. Buradaki im ve m ekleri iyelik ekleridir. Birinci tekil iyelik ekidir arkadaşlar. Kardeşin neden bizimle gelmiyor? Senin kardeşin, burada yine ikinci tekil iyelik eki var. Ayağa kayıp düşünce, şöyle düzeltelim, düşünce başını çarptı. Ayağa kayıp düşünce derken arkadaşlar onun ayağıdır. Üçüncü tekil iyelik eki var. Yine buradaki ilk ı, üçüncü tekil iyelik ekidir. Onun başı şeklinde okunabilir çünkü. Yangında evimiz zarar gördü. Bizim evimiz, buradaki imiz eki birinci çoğul iyelik ekidir. İş yerinize gelmeyi çok isterim. İş yeriniz derken arkadaşlar sizin iş yeriniz, dolayısıyla ikinci çoğul iyelik eki var. Çocukları son zamanlarda çok çalışıyor. Onların çocukları şeklinde düşünürsek ları leri burada üçüncü çoğul iyelik ekidir. Tabi tamlayanın tekil ya da çoğul olma durumu da önemli. Ne demiştik arkadaşlar? Türkçe'de 6 çeşit iyelik ekimiz var. Örneğin burada mesele ev sözcüğü olsun. Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz ve onların evleri. Bu şekilde 6 tane iyelik ekimiz var. Bu iyelik ekleri eklendiği sözcüğün kime ya da neye ait olduğunu bildirir. İyelik eki arıyorsanız isim tamlamalarını da kontrol edebilirsiniz. Çünkü isim tamlamalarının bulunduğu her yerde iyelik eki vardır. Çünkü tamlanan ekinin diğer adıdır iyelik eki arkadaşlar. Şimdi çoğul eklerine, çokluk eklerine bakalım. Bu ekler larler ekidir. Larler eki arkadaşlar çekim ekidir ve eklendiği sözcüğe, cümleye farklı anlamlar katabilir. İnsanların yürekler acısı hali beni çok üzdü. Buradaki ilk larler çoğul anlamı kattı, çokluk anlamı kattı. Yürekler acısı derken abartma anlamı katıldı. Bu millet daha nice fatihler yetiştirecek, fatih gibiler anlamında benzerlik anlamı kattı. Türkler Anadolu'ya 1071'de geldi, millet, topluluk, halk anlamı kattı. 80'li yıllarda bu şehre taşındık, yaklaşıklık anlamı kattı. Bu akşam dayımlara gideceğiz. Burada da arkadaşlar aile anlamı kattı. Dolayısıyla şu unutulmamalı. Çokluk eki cümleye farklı anlamlar katabilir. Şimdi bir de önemli bir notumuz daha var. Nedir o da? Çokluk eki ile üçüncü çoğul şahıs eki karıştırılmamalıdır. Şimdi arkadaşlar şahıs eki fiile gelir. İşin kim tarafından yapıldığını bildirir. Çokluk eki ise isim ya da isim soylu sözcüklere gelerek farklı anlamlar katar. Aradaki fark bu. Tekrar ediyorum, şahıs eki fiillere gelir ve işin kim tarafından yapıldığını bildirir. Evin bahçesinde oturuyorlar derken bakın oturmak fiiline geldi. Buradaki şahıs ekidir. Onlar oturuyorlar.
Çocuklar bahçede oyun oynuyor derken çocuklar isme gelmiş çoğul ekidir. Öğrenciler erkenden sınıflara aldılar. Öğrencileri ifadesindeki larler, sınıflar ifadesindeki larler isimlere geldiği için çokluk ekidir. Kitapları güzelce raflara yerleştirdi. Yine kitaplar ve raflar ifadesindeki ekler arkadaşlar çokluk ekidir. Ama oturuyorlar, geliyorlar, yazıyorlar, gülüyorlar gibi örneklerde fiilde bulunduğu için şahıs ekidir. Şimdi tamlama eklerimizi inceleyelim. Bir isim tamlamasında her zaman iki öge bulunur. Nedir bunlar? Birinci ögemiz tamlayan, ikinci ögemiz de tamlanandır. Arkadaşlar tamlayan ekinin diğer adı ilgi ekidir. Tamlanan ekinin diğer adı da iyelik ekidir. Az önce değinmiştik. Birinci ögedekiler tamlayan, ikinci ögedekiler tamlanan. Tamlayan eklerinin diğer adı ilgi, tamlanan ekinin diğer adı ise iyelik eki. Yani kitabın sayfası, konunun ayrıntısı, kurumun müdürü, gömleğin rengi, dersin konusu dediğimde buradaki bütün tamlamalar belirtili isim tamlamasıdır. Ve arkadaşlar ın, in, bakın kaynaştırma harfiyle beraber nın, nin, ın, in ekleri burada tamlayan yani ilgi ekidir. Sayfası, ayrıntısı, müdürü, rengi, konusu gibi sözcüklerde ı, i'ler ise iyelik ekidir ve bunlar tamlamalarda karşımıza çıkar. Her iki ek de çekim ekidir. Az önce bahsi geçmişti. Şahıs ekleri yani kişi ekleri fiillerde bulunur ve fiilde bildirilen işin kim tarafından yapıldığını gösterir. Yürüyorum, ben yürüyorum, sen yürüyorsun, o yürüyor, biz yürüyoruz, siz yürüyorsunuz, onlar yürüyorlar. Ben geldim, sen geldin, o geldi, biz geldik, siz geldiniz, onlar geldiler. Şahıs ekleri nereye gelebilir? Fiillere gelebilir. Fiile gelerek fiilde bildirilen işin kim tarafından yapıldığını bizlere gösterir. Çekim eklerinde arkadaşlar son olarak kip eklerini inceleyeceğiz. Fiillere zaman ya da dilek yani istek, şart, gereklilik, emir anlamı katan eklerdir. Türkçe'de biz bu ekleri ikiye ayırıyoruz. Haber kipleri zaman bildiren eklerdir. Dilek tasarı kipleri ise zaman bildirmez arkadaşlar. Nelerdir bu ekler? Şimdiki zaman eki yor, gelecek zaman acak ecek. Geniş zaman r, ar, er, ır, ir, ur, ür şeklinde de kullanılabilir. Geçmiş zamanın hikayesi dı, di, geçmiş zamanın rivayeti de mışmış. Bu ekler arkadaşlar unutmayalım, zaman bildirirler. Gereklilik kipi malımeli, şart kipi sase, istek kipi ae, emir kipinde özel bir kip eki yok. Bu ekler ise arkadaşlar zaman bildirmezler. Buraya dikkat ediyoruz.
Bir fiilin cümlede kullanılabilmesi için iki şeye ihtiyaç vardır. Yani fiil artı, kip eki artı ve şahıs eki olmalıdır arkadaşlar. Şahıs eki neydi? Fiile gelerek işin kim tarafından yapıldığını bildirirdi. Kip eki de arkadaşlar fiildeki zamanı bizlere bildirecek. Arkadaşlar isim çekim eklerini sizlere anlatmaya çalıştım. Tabi bu eklerle ilgili detaylı bilgileri ayrı ayrı derslerde sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani fiil bahsinde kip eklerini, kişi eklerini, ek fiilleri daha detaylı anlatacağım. Hal ekleri ve iyelik ekleri ile ilgili ayrı derslerimiz olacak. İsim tamlamaları ile ilgili ayrı derslerimiz olacak. Şu anda sadece ekleri biraz olsun tanımış olduk. Şimdi dilerseniz biraz da yapım eklerine bakalım. Arkadaşlar Türkçedeki yapım ekleri eklendiği sözcükte tür ve anlam değişikliğine sebep olur. Genelde çekim ekinden önce gelir. Bir kelimede birden fazla yapım eki bulunabilir. Bizler yapım eklerini 4 gruba ayırıyoruz. Nedir bunlar? Birlikte inceleyelim. İsimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler, fiilden fiil yapan ekler ve fiilden isim yapan ekler. Şimdi bunları örnekler üzerinden inceleyelim. İsimden isim yapan ekler: Türk, Türkçe, şeker, şekerli, akıl, akılsız, akılsızlık, vatan, vatandaş, su, susuz, susuzluk. Bakın buradaki bütün ekler arkadaşlar isimden isim yapan eklerdir. Türk, Türkçe, şeker, şekerli, akıl, akılsız, akılsızlık, vatan, vatandaş, su, susuz ve susuzluk. İsimden fiil yapan eklere bakalım. Beslemiş kelimesinin kökü arkadaşlar besidir. Yani besiden beslemek, beslemekten beslemiş, mışmış çekim eki zaten. Besiden beslemek, isimden fiil yapan ek. Sudan sulamak, garipten garipsemek, oyundan, bakın bir de ses düşmesi var arkadaşlar. Oyundan oynamak. Uzaklaştı sözcüğü de güzel bir kelimedir. Kökümüz uzdur arkadaşlar. Uzdan uzak, uzaktan uzaklaşmak. Daha sonraki ekimiz ise çekim eki. Burada da besiden beslemek, sudan sulamak, garipten garipsemek, uz uzak, uzaktan uzaklaşmak isimden fiil yapan eklerdir. Fiilden fiil yapan eklere bakalım. Sevmekten sevilmek, çözmekten çözülmek, yazmaktan yazışmak, bitmekten bitirmek, doymaktan doyurmak arkadaşlar. Görüldüğü üzere bütün ekler fiilden fiil yapan eklerdir. Son olarak fiilden isim yapan eklere bakacağız. Yazmaktan yazı, sevmekten sevgi, konmaktan konak, gelmekten gelenek, göçmekten göçmen arkadaşlar. Buradaki bütün eklerimiz de fiilden isim yapan eklerdir. Görüldüğü üzere yapım ekleri eklendiği sözcüklerde tür veya anlam değişikliğine sebep oluyor ve bu ekler genelde çekim eklerinden önce geliyor arkadaşlar. Şimdi birlikte yapısına göre sözcükler denildiğinde nelere bakacağız onu inceleyelim.
Basit yapılı sözcükler, türemiş yapılı sözcükler ve birleşik yapılı sözcükler olmak üzere 3 gruba ayırıyoruz arkadaşlar. Yani sizlere soru, altı çizili kelime yapı yönünden nedir, hangisidir şeklinde bir soru yöneltildiğinde burada 3 şeye bakacaksınız. Kelime basit mi, türemiş mi veya birleşik mi? Kısaca bunlara değinelim. Önce basit yapılı sözcüklerle başlıyoruz. Basit yapılı sözcük ne demektir arkadaşlar? Yapım eki almamış sözcük demektir. Yani çekim eki almış olabilir veya hiç yapım eki almamış olabilir, hiç ek almamış olabilir. Biz bunlara basit yapılı sözcük diyeceğiz. Yeter ki yapım eki olmasın. Masa, masanın arkadaşlar tamlayan ekidir. Paralar çokluk ekidir. Bardaktan ayrılma hal ekidir. Koştum, d, di kip ekidir. M şahıs ekidir. Susmalısın, malumeli kip ekidir. Sın, sin şahıs ekidir. Bu belirttiğim eklerin tamamı arkadaşlar çekim ekidir. Dolayısıyla bu kelimelerde hiç yapım eki olmadığı için bu sözcükler basit yapılı sözcüklerdir. Peki türemiş yapılı sözcük ne demektir? En az bir yapım eki alan sözcüklere arkadaşlar biz türemiş sözcükler diyoruz. İnceleyelim. Kalem, kalemlik, odun, oduncu, kırmaktan kırgın, kırgından kırgınlık, selamdan selamlaşmak, saymaktan saygı, saygıdan saygılı. Dikkat ederseniz türle birlikte anlamını da değiştiren eklerdir bunlar. Yani bazen sadece anlamını değiştirir, bazen anlamıyla birlikte türünü de değiştirir. Kalem başka, kalemlik başka, kırmak başka, kırgın başka, kırgınlık başkadır. Selam, selamlaşmak, saymak, saygı, saygılı anlamları değiştiren ekler bulunduğu için, yani bu sözcüklerde yapım eki olduğu için bunlar türemiş kelimelerdir. Peki birleşik sözcükler nelerdir? Burada temel bazı noktalar var. Hemen onlara değinelim. En az iki kelimenin bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklerdir. Sözcükler bir araya gelirken ses olayı gerçekleşebilir veya anlam değişikliği meydana gelebilir. Tabi birleşik sözcükleri de kendi içinde bazı gruplara ayıracağız arkadaşlar. Burada önce birleşik isimlere değineceğiz. Sorularda karşımıza çıkan bir kavramdır bu. Şimdi nelere bakacağız, inceleyelim. Birleşik isimler farklı veya aynı türdeki sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşur. Bu sözcükler bir araya gelir, yeni bir varlığa ya da duruma isim olur. Oluşum şekilleri yönü itibariyle sizlere soru gelebilir. Bu durumda da bu kelimeleri iki ayrı sözcük gibi düşüneceksiniz. Özetleyelim. Aynı veya farklı türdeki sözcükler bir araya gelecek, yeni bir varlığa ya da duruma isim olacak. Bunlar bitişik yazılacak. Oluşum yönü itibariyle de soru gelebilir. Yani Bakın miras yedi, gökyüzü, biçer döver, yap boz, oyun bozan, sivrisinek, açık göz bunlar hep birleşik sözcüklerdir. Bunların oluşum yönü sorulduğunda hemen bunları iki ayrı kelime gibi düşüneceğiz. Miras yedi bir isim bir fiilden, gökyüzü isim isim, biçer döver fiil fiil, yap boz fiil fiil, oyun bozan isim fiil, sivrisinek sıfat isim, açık göz sıfat isim şeklinde oluşmuş birleşik isimlerdir. Şimdi kurallı birleşik sıfatlara bakalım. Kurallı birleşik sıfatlar arkadaşlar iki şekilde oluşabilir. Birincisi sıfat tamlamalarının sonuna l, li, lık, lik, sız, siz eklerinden biri getirilir. Veya sıfat tamlamalarında tamlayan ile, bu da ikinci yoldur, tamlayan ile tamlananın yeri değiştirilir ve iyelik eki kullanılır. İki tane yolumuz var. Ya sıfat tamlamasının sonuna l, li, lık, lik, sız, siz eklerinden birini getiriyoruz. Ya da tamlayanla tamlananın yerini değiştirip iyelik ekini kullanıyoruz. Şimdi örnekler üzerinden söylediklerimizi teyit edelim. Bakalım. Kırmızı ceketli adam, geniş balkonlu ev. Arkadaşlar burada bakın. Kırmızı ceket tamlamasının sonuna l, li ekimi getirdim. Nasıl adam? Kırmızı ceketli adam ve birleşik sıfatımı oluşturdum. Yine geniş balkon ifadesinin tamlamasının sonuna l, li ekimi getirdim. Nasıl ev? Geniş balkonlu ev, birleşik sıfatımı oluşturdum. 5 para, 5 parasız çocuk, 3 kuruş, 3 kuruşluk dünya. Bakın sıfat tamlamalarının sonuna yine sız, siz ve lıklık eklerini getirerek birleşik sıfatı elde ettik. Nasıl dünya, 3 kuruşluk dünya, nasıl çocuk, 5 parasız çocuk gibi. İkinci yol neydi? Tamlayan ile tamlananın yerini değiştirdi. Işığa açık oda. Bu aslında açık ışıktır. Yer değişikliği yaptık ve iyelik eki kullandık. Notları yüksek öğrenci aslında yüksek nottur. Yer değişikliği yaptık ve iyelik eki kullandık. Nasıl oda, ışığa açık oda, nasıl öğrenci, notları yüksek öğrenci. Bunun dışında anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlarımız da var. Nasıl adam, oyun bozan adam, yani herhangi bir kurala bağlı olmadan oluşacak. İşte birçok hikaye, vatansever kişiler, açık göz satıcı gibi. Ama arkadaşlar kurallı birleşik sıfatla ilgili bahsettiğim bu iki yola dikkat edelim. Bununla ilgili sorularla karşılaşırsınız. Ya tamlamaların sonuna l, li, lık, lik, s, siz eklerini getiriyoruz ya da tamlayan ile tamlananın yerini değiştiriyoruz. Şimdi gelelim birleşik fiillere. Arkadaşlar birleşik fiillerde de birden fazla oluşum yönü var. Birincisi yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller. Yani isimlerin sonuna etmek, olmak, buyurmak, eylemek gibi yardımcı eylemler getiriyoruz ve yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiil elde ediyoruz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Eğer yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiillerde ses olayı gerçekleşirse bu fiiller bitişik, yani devretmek gibi ya da kaybolmak gibi örneklerde olduğu üzere, ama ses olayı gerçekleşmezse yardım etmek, mutlu olmak, emir buyurmak, telefon etmek gibi sözcüklerde ayrı yazılma durumu söz konusu.
İkinci birleşik fiilimiz kurallı birleşik fiiller. Arkadaşlar kurallı birleşik fiillerde de yeterlilik fiili ebilmek, tezlik fiili i vermek, yaklaşma fiili e yazmak, süreklilik fiili edur, egel ve e kalmaktır ve bunlar sürekli olarak daima bitişik yazılırlar. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz deyimler ve vazgeçmek, varsaymak, öngörmek gibi sözcüklerdir. Böylece arkadaşlar sözcükte yapı ile ilgili önemli noktaları sizlere anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi bazı konu başlıkları ile ilgili ayrı ayrı derslerimiz de olacak. Umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.